Musun? Olur. Ama ben kesmek istiyorum. Ya elini falan kesersin. Başımıza iş çıkarma şimdi. Ya bir şey olmaz. Versen. Kendime portakal... Hı? Ya ne yapıyorsun? Ne var ya? Üstümden geçtin. Boyum uzamayacak, kısa kalacak senin yüzünden. Bir daha geç. Ne diyorsun oğlum? Ya bir daha geç üstümden. Ya ne geçeceğim ya? Ya bir daha geç ya. <laughs> Anne. Anne.
Hangi futbolcuya daha
Ya şuna bak ya. Yine her yerimi sinek sokmuş. Hı? Oha, kolumu ne ara soktu ya? Sabah yoktu bu. Of. Neyse. Dur bari şunu yapayım. <laughs> Ya şuna bak ya.
Ya bu kapıda ne uğraştırdı ya. Çok da ses çıkarmayayım bari. Gerçi gecenin 4'ü. Kimse uyanık değildir. Rahat rahat çalar giderim her şeyi. Hı? Oğlum bu nasıl bir uyku düzeni lan böyle? Ya bu kapıda ne uğraştırdı ya?
Cebini bıraksın.
Of, çok canım sıkıldı ya. Ne zaman bitecek bu alışveriş? Beklemekten sıkıldım ya. Aa. Of, çok canım sıkıldı ya. Ne zaman bitecek bu alışveriş? Acaba sepet alsam mı ya? Gerek yok herhalde. Elimde taşırım ya, bir şey olmaz. Bir de sepetle uğraşamam şimdi. İnşallah düşürmem, inşallah düşürmem. Of, keşke alsaydım sepeti ya. Yiyin yavrum güzelce. Anneanne, bu karpuzun tadı bir garip ya. Evet anneanne ya. Bu karpuzun tadı niye böyle? Ha, yavrum ben karpuzu kestiğim bıçakla öncesinde soğan doğramıştım. Onun tadı gelmiştir. Yiyin.
Heh, üstüne tam oldu. Hadi güle güle kullan.
Teşekkürler baba. Bu bana küçük geliyor artık. Al sen giy. Of tamam. Zaten hep eskilerini giyiyorum.
Heh, üstüne tam oldu. Hadi. Tung tung tung. Ya park park diye ağladın. Bizi bu sıcakta çıkardın dışarı. Oyuncaklar şimdi ateş gibidir. Gel eve gidelim, akşam geri geliriz. Of, sana ne ya? Ben oynamak istiyorum. Ya park park diye ağladın. Bizi bu sıcakta çık... Ya of ya. Acaba iğne mi yaparlar, ilaç mı verirler? İnşallah iğne vermezler ya.
Oğlum, kimliğini aldın değil mi?
Hı? Unuttum.
Allah senin belanı.
Ya of.
Hırsız hangi tuvalet?
Ne yapıyorsun lan? Araba sürüyorum. Ne yapıyorsun lan? Şu çekirdeğe başlayınca da duramıyor insan ya. Ne oldu lan? Oğlum şekilden şekile girdin, ne oldu? Ağzıma çürük çekirdek geldi. Şu çekirdeğe baş...
Hangi futbolcuya
Lan yanlışlıkla Ahmet'e yazdım ya. Of neyse sileyim bari. Kanka ne oldu? Ne yazdın? Bir şey yok kanka, yanlışlıkla yazdım. Ne yazdın, ne yazdın? Of şu mesajı silince karşı tarafta niye mesaj silindi diye görünüyor? Ne kadar saçma ya. Niye karşı tarafı meraklandırıyorsun ki? Lan ya. Of nerede bu tuzlar ya? Tüm marketi dolaştım, bir türlü bulamadım. Neyse şu abiye sorayım bari. Abi bakar mısın? Tuzlar ne tarafta acaba?
Koridorun sonunda sağda makarnaların altındaki rafta.
Teşekkürler. Koridorun sonu sağ, koridorun sonu sağ. Burada olması lazım. Makarnanın altında dedi ama. Yok ki. Acaba yanlış yere mi bakıyorum ya? Tekrar da soramam ki. Utanırım. Adam geri zekalı zanneder beni. Ne yapsam ya? Hayat çok zor. Şu adam anneme mi bakıyor lan? Kesin bakıyor ha. Ne bakıyorsun lan? Döverim ha. Şöyle kaşlarımı çatıp ben de ona bakayım. Vallahi saldırır, ağzını burnunu dağıtırım ha. Çevir lan kafanı. Harbiden döverim ha. Heh, adam ol. Şu adam... Oha! Bak şu an matematik dersindeler ha. İyi ki gitmemişim. Oo bak bak, şimdi de öğle teneffüsündeler. İyi ki gitmemişim. Kantin kalabalığına girmek zorunda kalacaktım. Oo bak bak, şimdi de çıkış saati gelmiş. Sıcağın altında otobüs bekliyor olacaktım. İyi ki gitmemişim. Of abi yeter ya. Oha.
Kyle Walker.
Anneanne dolapta bu çikolatayı buldum da yiyebilir miyim? Ye yavrum ye, afiyet olsun.
Hı? Hı? Anneanne dolapta bu hobileriniz nelerdir? Ne hobisi ya? Benim hobim yok ki. Tek yaptığım gün boyu yatmak ve telefona bakmak. Of. Neyse ya. Sallayayım bir şeyler. Kitap okumak, müzik dinlemek, sinemaya gitmek. Heh, tamam. Hobileriniz nelerdir?
Evet çocuklar, dinleyin bir. Sessiz. Size söylemeyi unuttum. Bugün aşı olacaksınız.
Yeşil paketli cipsi alacaksın, tamam mı? Tamam ya. Bak yeşil paketli olanı al. Tamam. Geldim. Lan oğlum bu yeşil paketli mi? Yanlış cipsi almışsın. Bu vardı ya, Allah Allah. Bitmiş diğeri. Niye başka markete bakmıyorsun ya? Sevmiyorum ki ben bunu. Öf, yemezsen yeme. Bok ye.
Let's go.
Of, konuşacak konu da kalmadı ha. Canım çok sıkıldı ya. Benim de valla. Ne konuşsak ki? Buldum. Kanka biz eskiden ne kadar malmışız ya. Harbiden ha. Of. Of baba ne kadar yolumuz kaldı ya.
Ya az kaldı az. Biraz keyfini çıkar. Şu manzaraya bak, şu kokuya bak.
Koku mu? Iy, ne koktu?
Mis gibi köyüm kokuyor.
Ya baba ne köyü? Bok kokuyor bok. İğrenç.
Siz ne anlarsınız be?
Of.
Bu sınıfa bir yenilik lazım ya. Böyle olmaz. Ne yapsam acaba, ne yapsam? Buldum. Evet çocuklar, şimdi beni dinleyin. Sıra değişikliği yapacağım. Kalkın ayağa, hadi.
Ya hocam.
Hocam yapmayın ya. Bu sınıfa...
Hadi git saklan, yumuyorum şimdi. Tamam. Hop. Burada bulur mu ki acaba beni ya? Neyse, biraz uzaklaşınca sobelerim. <laughs> Of, çok heyecanlandım ya. Ama çişim geldi. Niye çişim geldi ki şimdi benim ya? Of! Çıksam mı acaba? Çok çişim geldi. Sobe! Lan? Lan altına mı işedin sen? Hadi git saklan, yumuyorum. Şu su niye kendi kendine soğuyor ya? Ne güzel sıcaktı. Akıyordu. Şimdi ılık. Neyse yapacak bir şey yok. Biraz daha sıcak yapayım bari. Aa! Çok sıcak oldu.
Şimdi de çok soğuk oldu. Şu su niye kendi kendine... Abi çok acıktım ya. Ben de valla. Evde de yemek yok. Gecenin bir vakti şimdi mutfağa girersek de annem uyanır kızar. En iyisi yemek söyleyelim. Hamburger. Dur bağırma. Tamam söyleyeceğim. Şuradan sepete ekleyeyim. Heh. Bir de nota zili çalmayın yazayım. Zili çalmayını da işaretleyeyim. Çünkü gece gece zil çalarlarsa yandık. Tamam, siparişi verdim. Yarım saate gelir. Hı? Buyurun siparişiniz. Abi yaktın bizi. Abi çok acıktım ya. Ben de valla. Evde de yemek...
Conquest.
Oh, ne yorulmuşum ya. Şimdi mis gibi uyurum. Da çişim geldi ya. Şimdi kalkıp yapsam kesin uykum kaçar. Ya bir de aslında kakam da geldi gibi. Of, yaparsam uykum kaçacak ya. Bu sefer de kesin uyuyamayacağım. Ne güzel uykum gelmişken olacak iş mi şimdi bu? Ne yapsam ya? Yapsam mı acaba? Of, hayat çok zor. Of, bu para dışarı çıkmak için yetmiyor ki ya. Yemek yedik, kahve içtik derken zaten daha fazlası gidiyor. Ne yapacağım ben ya? Yavrum, ben gidiyorum. Aa, gidiyor musun annenle? Evet yavrum. Gel bir sarılayım sana. Al şunu, ses etme. Kimseye de söyleme. Canım anneannem. Of, bu...
Zengin mi?
Ya mal mısın, ne yapıyorsun? Ne var ya? <laughs> Gidip tuvalete osursana, kokutuyorsun her yeri. Bir şey olmaz ya. <laughs> Ya ne yapıyorsun ya? Ne var ya? Sen de yapmıştın. Allah Allah. Öf, çok kötü koktu. <laughs> Of abi şu yüzümdeki saçları temizlesene ya. Kaşıntıdan öleceğim şimdi. Hayır, elimi çıkarıp kaşıyamıyorum da. Oh hadi ya, temizle. Oh, ne iyi geldi. Of abi şu yüz...
Şu harekete bak.
Bak git diyorum. Korku filmi bu, korkarsın. Ya ne korkacağım be? Sensin korkak. Hadi aç izleyelim. Bak gece uyuyamazsan karışmam. Ya açsana şu filmi. İyi hadi bakalım. Abi. Abi. Ne? Çişim geldi. Gidip yap o zaman. Bana ne söylüyorsun? Abi korkuyorum. Ya bir şey olmaz. Git hadi. Abi benimle gel. Lütfen. Ya bir şey olmaz. Abi lütfen. Of. Bak git diyorum.